Tuğba bitirdin mi?
Evet.
Evet, Selami ve Tuğba yarışmayı bugün ilk bitiren takım oluyor. Tebrikler.
Teşekkürler.
Peki sen inanıyor musun Selami'nin birebir aynı saçı yaptığına mesela?
Saçları uzun olsaydı tabii daha güzel olurdu. Önleri çünkü çok kısa. Bence benzedi ya.
Göreceğiz.
Gayet güzel görünüyor saç.
Değerlendireceğiz. Bakalım.
Bu kadar kısa olmasına rağmen.
Son 2 dakika. Unutmayın saçlarda pensler var. Onların çıkması da lazım.
Can 30 saniye lazım bana. 30 saniye.
Tamam var 30 saniye.
30 saniye.
Bitti mi?
Bitmek üzere.
2 dakika var.
Bence acele edin. Acele edin. Son 2 dakika çünkü. Acele edin, o penslerin de çıkması gerekiyor.
Hadi Alev.
2 dakika var Özlem.
Özlem. Çok az kaldı. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Orada bir sürü pens var.
Alev tamam mı?
Herhalde modellerinizin sahneye penslerle çıkmasını istemezsiniz.
Can bana 30 saniye lazım.
Alev tamam mı? Penslerin çıkması lazım.
Bir tane bile pens kalsın elletmem.
Şimdi de sen bekleyeceksin orada. Beni beklettiğin gibi otur.
Alev hadi Alev hadi.
30 saniye konuşma, laf yapma, iş yap, haydi haydi.
Hadi Alev hadi.
Hayır.
Haydi.
Bekle. Yukarı bak. Evet.
1 dakika kaldı. Son bir.
Gel.
Alev sen gelince gidebilirsin.
Gel gel gel.
Hadi.
Tamam gel de gideyim.
Geleyim mi? Geleyim mi? Bitti mi?
Bitti.
Tamam haydi.
Yüzünü de görmedim. Nasıl oldu makyaj?
Gel diyorsun ama gitmiyorsun.
Çabuk çıkarman gerek. Kalmasın bak.
Bir dakikanın sonuna gelmek üzereyiz. Çabuk olun. Çabuk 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 çabuk.
Ben böyle şeyleri çıkar, spreyi bırak. Çünkü pensle çıkmak istemiyorum gerçekten.
Çabuk. Son dokunuşlar. Sayıyorum. Son dokunuşlar. Bir dakikanın sonuna geliyoruz.
Öncü, saçlarımı çekiyorsun.
Evet. Özür dilerim. Ya son saniyeler. Heyecan yaptım.
Süreniz bitiyor. Son dokunuşlar 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Hadi! Öncü saçı bozma. Saçımı bozmadan çıkar.
Bırakın. Ne kaldıysak. Elleme. Bitti. Ama bitirdiniz.
İlk defa yaptım ve bitirdim.
Yani son saniyede de olsa bitti.
Bitirdim. Tabii tabii bitirdim.
Hayır, pensler var orada, bitiremedim.
Tebrik ediyorum.
Tamam pens tutmuyor zaten.
Bitiremedim.
Pensi çıkarıyorsun.
Ay çıkartamazsın, bitiremedim.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Evet, yine bir çekişmenin sonuna geldik ama şimdi asıl mevzu başlıyor ki o da değerlendirme ve puanlama. Hepinizin en heyecanlandığı, en tedirgin olduğu bölüme geldik.
Uzatmayalım. Hemen çağıralım bence. İlk takımın modeli geliyor Dilara. Ayna kapansın, Dilara kendine baksın.
Evet, burası tamam.
Evet, nasıl buldun Dilara?
Arka taraf evet düzgün. Sağ tarafı da beğendim. Ama sol taraf biraz karışmış. Çok düzgün durmuyor açıkçası.
Peki benim saçıma benzetebildin mi?
Yani aynısı değil ama benziyor.
Hı hı.
Yani o kadar düzgün olmamış açıkçası. Ben demiştim sana. Bu sefer olmayacak demiştim, inatlaşmıştım benimle.
Yok, şöyle bir şey var bak, o sol tarafında olmayan yeri Dilara sen bilmen lazım. Orada mikro kaynağının dibi karışık. Taramaya çalıştım zaten.
Böyle yapıştırsaydık keşke.
Düzeldiği kadar. Olur mu? Modelimiz yapışık değil ama. Yani bakın Özge Hanım'a tam geçişli. Yoksa onu yapıştırırdık. Altta da bırakırdık.
Tokayla mokayla bir şeyler yapardık ya.
İstersen beraber bir dönelim.
Dönün arkaya.
İki saça da baksınlar.
Bence benzerlik bayağı var.
Ne diyorsunuz? Öncü, Özlem.
Yani o dört pensimden hariç saçta eleştirilecek bir şey olmadığını düşünüyorum.
Ben sana dedim ki çenen değil elin çalışsın. Oradan oraya koşacağım.
Şimdi şöyle bir şey var.
Laf yetiştireceğim diye bak kaldı tokalar burada.
Lafların altında da kalırsak o zaman ustalık nerede kalır?
İş önemli.
Tabii biz benzerliğimiz bak sen tam görmüyorsun.
Lafı boş ver, iş önemli, puan önemli burada.
Arkayı tam bir görsem birebir tüm detaylar, tüm geçişler, benzerlik.
Gördüm arkaya baktım. Tamam arka, tamam arkada sıkıntı yok. Sıkıntı burada.
Sıkıntı orada da değil. Bak sıkıntı gerçekten benden ötürü değil.
Sıkıntı burada.
Bak sen bunu biliyorsun, bilerek mi yapıyorsun? Burada mikro kaynağının karışıklığı var ki orada değil, her yerde var. Doğru mu?
Bir dönebilir misin etrafında?
Evet, arka tamam, arkada sıkıntı yok.
Sağ tarafa dön. Bak sağlı dön biraz, sağlı. Diğer ekrandan bak kendine. Diğer tarafa dön. O bozuk dediğin yere bu taraftan bak. Bak bozuk dediğin yere bu taraftan bak.
Hayır.
Biraz daha. Genel görüntüde bir şey yok.
Göremiyorum bu sefer.
Genel görüntünün geçişleri hep aynı. Sadece işte o mikronun dolaşıklığı var.
Ben bir şey söyleyeyim. Yani her şey tamam da o arkadan sarkan ne? Mesela.
İşte o penslerime zamanım yetseydi
Kedi tüyü mü yani, ne o?
Pensleri hızlı
çıkardığımda
Bir de şu.
çıkarttığı için saç çıktı oradan.
tabii. Yani sadece
Yani sonuçta tamamlanmamış saç. Bir de şu tarafı dönebilir misin? Burada da pek geçiş görmüyorum. Orada bir tüylenme var sanki üstte. Şurada var sanki. Sen şöyle olabilirmiş sanki.
ya orada var deyip kuaförlüğünden şüphe ettirme bana. Orada ne var? Bir bak bakayım ne var orada. Mikro kaynağın kırışıklığı var.
Mikro var da burada pens takınca böyle böyle yapabilirsin yani. Bir geçiş olabilirdi.
Saçmalama, krepeyi nasıl yapacaksın?
Bir de saç çok topuzu da büyük olmuş.
Yine tiftik tiftik olur.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.